Selamun Aleyküm. G S M sıfır iki kanalına hoş geldiniz. Redmi Note on üç Pro dört G Emerald modeli Mediatek işlemcili. Bootloader kapalı, I M E I Repair yapacağız. Öncelikle yetkili ile N G Preloader yükleyeceğiz. Bootloader kilidi kapalı. Ek ayarlardan geliştirici seçeneklerinden U S B hata ayıklamayı aktif ediyoruz. Burayı. Mi kilit açma durumu. Bootloader kilidi kapalı. Açık olsaydı burada açık açıldı yazardı. Biz yetkiliyle N G Preloader yükleyelim. Telefondan güç tuşuna basılı tutuyoruz. Güç tuşu olmadı. Güç tuşu basalım. Ses yükseltme, ses kısma ve güç tuşu. Mediatek portumuz geldi. Yetkiliyle N G Preloader'ı yükleyelim. Evet, N G Preloader'ımız yüklendi. Telefon açılmazsa arkadaşlar biraz bekleyelim. üç tuşa basılı tutup kendimiz, e, açmaya çalışacağız. Önce güç tuşunu deneyelim.
Evet. Güç tuşuna basılı tuttuk. Telefon açılacak. Bununla işimiz bitti. M I U I yazılım sürümümüz on dört sıfır altı. Telefon açıldı. Scan A D B yapalım. Bilgileri okuyalım. Evet arkadaşlar, bootloader kilidi kapalı. Orijinal I M E I'leri üstünde. Redmi Note on üç Pro dört G modeli M P yani direnç atılmamış. Evet arkadaşlar. Buradan model seçmeyelim. Model seçmeyerek deneyelim. Buradan burası önemli. Patch B L Lock'u seçiyoruz. Kafadan yazalım. Bu denemedir arkadaşlar. bir iki yazmayın siz. Ben deneme olarak yapıyorum bunu. Şimdi telefon açık. Start yaptığımda telefondan sadece güç tuşuna basılı tutuyorum. Evet, burada yazılar çıkınca güç tuşunu bırakıyoruz. Güvenlik yedeklemek istiyor musunuz diyor. Evet diyelim. Açılsın, kontrol edelim arkadaşlar.
Xiaomi Special'dan Read Info yapalım. Evet, e-mailleri yazılmış arkadaşlar. Bootloader kilidi kapalı. I M E I'mizi yazdık. Dirençsiz işlem. Direnç atılmadan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum herkese.